Evet arkadaşlar, bugün Minecraft Modlu Survival'ın yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Video dışında bir e, keşif yolculuğu yaptım ve gördüğünüz gibi maden ve kare adında iki yer buldum. Ma e, bu bölüm normalde madene gitmeyi hedefliyordum ama bir baktım. Oba, ne bulmuşum? Harika bir kare. Ne karesi? Yağmacı. O yüzden bu videoda yağmacı kalesine baskın atacağız. Şimdi yağmacı kalesine baskın atmadan önce tüm hazırlıklarımı yapmayı planlıyorum. Gereksiz şeyleri atmak gibi. Bana bolca ok lazım orada. O yüzden e, şey yapacağım. E, askerlerimi de götürebilirim aslında ama biraz zor olacak asker götürmek. Burada maden mi varmış lan? Ben de iki saat maden aradım ya. Neyse. Hindi baltasıyla hindi öldürmek. Ve yumurta vermesi. Şunu da kestik. Her şeyi arıyorum. Ee, fidanlara da. Fidanları alma sebebim şey. Adı neydi? Yakacak olarak kullanmak. Şöyle bir hazır yüksekken. Mesela şu geçen videoda size bahsettiğim şeyden olsa bundan bunları alacaktım da ondan onları almaya şu an gerek yok. Alsam da kullanamam zaten o yumurtaları. Bir tepeden tepeye e, Inventory Pet modunun şeyleri var mı diye baktım da yok. Yok gerçi. Burada ekmek tüketirim. Bu ağacı da aldıktan sonra şu koyunları bir doğrayalım. Et de lazım orada. Çok zorlu bir mücadele olacağı için bolca kaynak lazım. Kardeşim de ne ballıymış. İki dakika gülsün diye verdim. Kocaman madenler, bir de ler ve düş yağmacı kalesi buldu. O ya askerimi götürsem mi götürmesem mi biraz kararsız kaldım. Askeri götürmek çok zorlar ama orada da bana bayağı bir yardıma dokunur. Ama ilk askerimin de ölmesini pek istemiyorum. O yüzden yok, götürmeyeceğim.
Gayet iyi. Artıya sekiz. Şu barutu at. Ya da atmadan lazım olur. Odunumuz da var. İnşallah orada gördüğüm yeşil şey creeper mıydı? Zümrüt müydü? Hiçbir şeymiş. Ya at barutu ya. Ne haber lan minik, minik kuş? Şuradaki samanlardan bir tane alacağım. Neden aradığımı anlarsınız birazdan. Bu askerimi eğitmek için arıyorum. Şimdi bütün hepsini tahtaya çevir. Bana şu... Aha, tamam. Bundan yapacağım bir tane. Bu zırh askısının daha güzel gözüken bir versiyonu bu şekilde. Şöyle. Envanterine eşya koyabiliyoruz. Ee, böyle küçük, büyük, ince kor, e, eğilme, ince kor. Böyle şeyler yapabiliyoruz. Poz da verdirebiliyoruz. Şöyle mesela ne pozu verdirelim? Şu pozu verelim. Şimdi buna vurduğum anda bu buna vurmaya başlayacak. Elindeki silah kırılmasın. Yumrukla vursun. Zaten e, pozisyonuna geri dön. Evet. Ben şunu envanterine atarım da. Şu anda gördüğünüz gibi level kazanıyor. Bu arada şuna bir avuçları vereyim de ben. Bu buna vura vura level kasacak şimdi. Asıl konumuz o değil. Okçu bulmam lazım. Bu köyde okçu var mıydı? Senin ne işin var neyse. Okçu vurmamız çok önemli şu an. Orada çok ok kullanacağım ve şu anki ok sayım çok az. Okçu vardı da hangi evlerdeydi o? Bu ev taşçının evi. Heh, buldum. Bu ev okçunun eviydi. Okçu inşallah evindedir. Yok. Masana aldım vallahi evinde olmadığın için. Şimdi okçu olmayan bir köylüyü okçu yapacağım. İnşallah o evdeki mesleksizdir. Taşçı ordu ya. Neyse bu benim için bir problem değil.
Değiştir. Ay. Hı, tamam. Çubuk yapalım. Evet, anlaşmamızı da yaptık. Ama bunun kötü yanı bu ok satmıyor. Bir tane daha lazım. Düşündüğüm kadar çabuk bitmedi bunun zümrütü. Bitti. Bir tane daha okçu lazım bize. Okçunun evi nasıldı? Tepesinden duman çıkan korkuluklu bir yer. Tıpkı bunun gibi. Heh, bunda evin sahibi de buradaymış. Hep çubuk hep ok satan bir kombinasyon gelir mi diye bakıyorum. Heh, geldi. üç stek ok artık. Fazla gibi gelse de orada az bile kalacak. Şimdi etleri pişirip erzak açısından da ihtiyacı karşılamalıyım. Vuruyorsun değil mi aslanım? E, pozisyonuna geri dön. Bakın. Level hala bile ama X P'si artıyor. üç level olduğunu terfi ettirebiliyorum. Terfi çok önemli değil. Terfi böyle beş altı kişilik sunucularda iş yapıyor da tek başıma oynadığım için terfi çok önemli değil. Sadece gücü artsın diye. Ha, şunu yak. Ben ne yakacağım? Kömürüm var mı? Yok. Ne yakacağım ben? Odun yakacağım ben. Mesela bu eldiveni e, niye yapmıyorum? Bu biraz zayıf. Güçsüz bir eldiven. Tahta kılıçtan biraz daha güçlü ama. A- aslında taş kılıç gücünde. Hatta ondan biraz daha fazla. Hepsini ben buna mı attım? Hı. Güzel. Şimdi bir envanter düzeni yapmam lazım. Bunu at. Bunları at. Ok sayımız yeterli gibi. Kalkanı da takalım. Yünleri üste çıkar. Elmalar burada. Hala kararsızım askerim gelsin mi gelmesin mi diye. Nasıl bir bak o?
O iki level olmuş bakın. Level iki. Canı şu an az da artar herhalde o sonradan. Açlığı biraz var ama morali de full level atladığı için. Güzel. Ee, şu daha güzel gözüksün diye eline bir şey versem mi? Ha, çubuk vereyim. Ha, meşale verelim ya. Daha güzel. Evet, çubuk daha iyiymiş. Şöyle değişik bir kombinasyon yaptım. Şu yemeklerimiz pişsin. Ha, bu pişmiş bile. Bunlar da pişsin, artık gidelim. Kaleye basmaya. Ay bıcığa bak. Kaynak paketlerinden. Zaten bunu takmamışım da. Tabii düzgün de Toyota. Yamuk yumuk yatmışsın. Yine aynısı oldu. Neyse. Bu köylüler de hep erken, hep bizden daha erken yatıyorlar. Hep bizden daha geç kalkıyorlar. Ve iki saniye daha geç kalkıyorlar. Sen levelini kas. Dur, kılıcımı ver. Sen daha savaşa girme zamanın gelmedi. Bunları da aldık mı artık yolculuğa çıkabiliriz. Hadi bakalım. Baskın basanındır deyip basacağız kaleyi. Kale hangi tarafta? Tamam. Bu tarafa doğru süratle bir saldırıya geçtik artık. Bir dahaki videoda büyük ihtimal maden yaparız. Ha, bu arada şunu anlatmayı unuttum. Bir kere videoya girdim, sıkıldığım için sildim videoyu. Aksiyon olmadığı için. Bu böyle bir kılıç yaptım. E, normal kılıcı hala kullanıyorum. Bu kılıç daha hızlı. E, bu kılıç daha iyi. Buna normal kılıca göre çok daha iyi bir kılıç. Ama kalkan kullanamadığımız için bunu kullanırken normal kılıçta duruyor yani. Uzaktan vuranlara karşı kılıç kalkan, uzaktan vuramayanlara karşı büyük kılıç.
Ve yüz metreden daha az mı kaldı? Yok. Ha, ilk geldiğimde sen beni takip eden şeydin değil mi? Aha burada. Aslında hiç kuşatma makinem yok. Ben buna nasıl gireceğim ya? Kuşatma makinesi yapıp gelmek iyi olabilirdi. Aha. Şunu bir at diye kaydedelim. Seni vurabilir miyim ben? Biraz daha yukarıya. Biraz daha şu tarafa. Daha da yukarıya. Bir tık daha yukarıya. Neyse gitmiyor oraya kadar. Birini indirmişler burada. Ok verdim mi adamsın. Şuna fark edilmeden. Çok güzel. Eh eh oh eh oh. Oha burada lejyonerler var. Daha güvenli bir yerden girmem lazım. Burada esir... Sen nereden çıktın lan? Korktum bir an. Pış emme orger. Başka esir. Hoca diye dönüşmüş. Bir tane daha esir köylü var. Onu da kurtaralım hemen. İki tane varmış. Gelin bakalım. Burası çok kalabalık ya. Bunlar beni burada içimden geçer. Daha az düşman bir yerinden girmem lazım. Burası direkt avro. Burada da birini indirmişler. Bundan da adam çıktı. Burası çok tehlikeli bir yer ya. Ha, flamingolar. Hayal iskelet dolu. Ay neyse, bu kadar korkaklık olmaz. Direkt bodoslama darıyorum içeriye. Çektim oku. Önce lejyonerler. Kalkanları var. Arkamdan gel. Tamam. Ee, bu sefer farklı bir taktik deneyeceğim.
Oraya kadar gitmekle hiç uğraşmayayım. Ben direkt game mode'da gideyim oraya. Yoksa video çok uzun sürecek. Havada şans eseri burada bir kervan doğdu. Kervan mı bu? Bunlar rastgele yerlerde spam oluyorlar. Bunların liderini satın aldığınızda hepsi sizi takip ediyor ama lideri çok pahalı. Liderini satın aldığınızda hepsi sizi takip ediyor. Ee, şu an aslında yanımda on altı zümrüt var. Bunlardan şöyle güzel zırhlı olanını alsam mı bir tane? Bu liderleri zaten. Bak mesela sen kaç paraya işe gelirsin? on iki. Gel sen be benimle. Orada kalkanınla bana yardım edersin. Kendi kaskımı sana vermeyeceğim tabii ki de. Oradan sağ çıkarsa bunu da level atlatırım. Da o yüzde yüz ölecek orada. Çok kalabalıklar. Sen bir ata binsene. Böyle çok yavaşsın da. Oraya düşme. Döverim seni. Tamam. İn. Gel buraya. Hapishaneden geleceğim bu sefer. Daha az kalabalık. Sen nereye gidiyor? Gel. Hayda. Ya senle mi uğraşacağım ben? Tamam. Ne tür?
Gazamız mübarek olsun dar. Ha, kalkan, kalkan var. Oha ya. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölüm buraya daha sağlam bir şekilde saldırırız. Bu sefer başarısız olduk. Çok güçlü adamlar. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.